Merhaba arkadaşlar. Az sonra izleyeceğiniz video
Oyuncunun Kitabı tarafından çekilmiş olup sadece sizi eğlendirmeye yöneliktir.
Bu yüzden yorumlarda bize küfür etmek yerine gözün üstüne oturun ve izleyin şu videoyu.
Merhaba arkadaşlar, ben Oyuncunun Kitabından Ebu Bekir. Bugün şey oynayacağız. Garry's Mod'un mod tanıtımları serisi yapacağım şimdi. Ben de ilk olarak Fly and Die ismini yazacağım zaten. Söyleyemesem de, hani anlayamasanız da anlarsınız. Level atladıkça her 5 levelde bir burası, her 10 levelde bir de burası yenileniyor. Ben 415 levelim. Her adam öldürdüğünüzde de bir level atlıyorsunuz. Aslında basit bir şey var işte, basit bir yöntemi var. Ama tabi iyi bilmek gerekiyor. Bu arada hani arkadaşınızda 400 levelde çıkan silah mesela bende, öbür arkadaşınızda şey hani 20 levelde çıkabiliyor. Farklı farklı, hani anladınız. Farklı silahlar yok ama 400 levelden sonra daha silah gelmiyor. Oraya buraya ağ atabiliyoruz yani Spider-Man gibi. Şöyle de uçuyoruz bir. Böyle şey ok tuşuyla, pardon ok tuşu diyorum, mouse'un şey vurma tuşuyla. Ne diyorsun lan sen? İlk videomda öldürme beni ne olur ha. Allah! Sen niye vuruyorsun lan? Aha! Oy! Oh shit man! Ah! Bu arada burada power up'larımız var. Bunları sadece VIP'ler alabiliyor. Power up'larımız var. Power up'ları VIP'ler alamıyor da bir dakika. Heh. Aa, pardon. Şu bunu tam bilmiyorum arkadaşlar. Sanırım bu ışınlanma oluyordu. Evet, ışınlanma bu. Bu özelliğin ismi. Bu özelliğin ismi üzerinde de yazdığı gibi hani karşı etrafınızda bir kalkan oluşturuyor bir süreliğine. Geçiyor sonra o kalkan gerçi de. Bu hani canınızın gitmesini engelliyor işte. Bu siz mesela hani ölmek üzeresiniz, %20 canınız falan var. Bir anda Q'ya bir basıyorsunuz arkadaşlar. Q bu arada power up'ları kullanma oluyor. Q'ya bir basıyorsunuz, şey oluyor. Canınız tekrardan eski haline dönüyor. Veyahut da hani canınız tamken bastınız mı iki katı kadar oluyor. Şu silah invisibility, yani anladığınız üzere görünmezlik katıyor size. Karşımıza az önce öyle bir adam çıktı. Mayına bastık, patladık hatta birlikte. Ayakkabı hız veriyor arkadaşlar ama bunu tam bilmiyorum. Bu scatter'ı tam bilmiyorum. Ayakkabı hız veriyor. Ben şey oluyorum hep, Giant oluyorum. Giant çünkü çok kullanışlı oluyor. Neyse. Bu arada şey filan oynamadım ben. Hiç hani Wolf Team olsun, Counter Strike olsun, öyle hani silah oyunlarını oynamadım daha çok.
Gördüğünüz üzere ben mesela canımı doldurdum şu an. Ah! Öldürdüm. Onda da hız vardı. Şimdi de kaçacağım. Sağ tuşa tıklayıp bu şekilde zıplayabilirsiniz. Bazen işlemiyor ama her zaman da işlemek zorunda değil zaten. Birazdan sniper alacağım ya. Mod tanıtımları her bölüm hani bir level bir level olacak. Hani şey gibi olacak bu da, mod tanıtımları hani kısacık bir video olmayacak da 7-8 dakikalık videolardan oluşacak işte. Mesela ben şuradaki adamı indireceğim. Lütfen. Wow, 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 wow. Haram. İki canı kalmıştı zaten puştun. Aç şuraya. Aa! Aa, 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 haram haram haram. Yanıma gelme. Yanıma gelme, hiç komik değil. Aa. Bu adam ne yapıyor? Herhalde buraya şey zannetti. <laughs> Minecraft. Oo. Bu oyunda arkadaşlar, oyunda X'e basıp rakiplerinizle konuşabiliyorsunuz. Mesela eğer sencerlerle bunun multisini oynarsak siz görürsünüz. Biz adamları Allahu Ekber dedirtmeye çalışıyoruz falan mesela. Repeat after me please. Allahu Ekber. Evet, hiç kimse beni siklemedi. Oo, bak şurada bir tane adam var. Haram lan haram. Ne vuruyorsun lan, ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun? Oha, ne oldu lan o adam? Işınlandı bir. Lag mı girdi acaba o sırada? Adam aşağı düşüyor. Wow, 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 wow. Abi adamla... Ha, bu şeyi kullanıyor. O size söylediğim vardı ya, ışınlanma. Onu kullanıyor. Onu ben kullanamıyorum arkadaşlar. Hani kullanıyorum ama hani beceremiyorum. Ondan dolayı da hiç kullanmıyorum. Benim en iyi becerdiğim bu cin. Hayvanlık. Hadi. Allah ya. En sonuncu karede durmak gibi bir kötü bir şey var mı ya? Hadi gel beni de öldür lan push. Whoop. Whoop. La 1000 tane kişi var. Hangi birisi öldürdü beni? Medkit. Bunun yerine hani mayın alacağım ben mesela şimdi. Şunun yerine sniper alacağım. Bu güzel değil. Bakalım. Sniper'lara bakalım teker teker. M3 diye bir tane vardı sanki ya. Acok da güzel değil. Bu. Invitation. Aa. Aa, pardon. Aa bak bu güzel. AV50. Deploy.
Aha. Wow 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 wow. Uy. Aha. Şurada adam var mesela. O beni büyük ihtimalle görmedi. Ah, şuranın üstüne bir türlü çıkamadım. Head 6 diyor. 6 tane headshot mı çaktım? Geri zekalı. Olabilir. Ay! Ay ay ay. Vuruluyoruz, kaç! Kaç! Hangi şerefsiz dinli imanını becermedi? Çünkü oğlum çok büyük küfür ettim, olmaz. Aa, az kalsın Minecraft'la karıştırıp şey yapıyordum. Bak, bakayım şurada adam var mı? Var. Küt! Oo, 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 oo. Bu adam da kendi vurdu zannediyor herhalde onu. Ulan mal, ben vurdum diyor. Aa, adam orada. Ulan buradan çık ne olur. Hadi çıkın la biriniz. Adam orada bir yere atladı. Ya şuna birisi söylesin ya. Büyük ihtimalle yanlış yazdım ama siktir et. Burası Minecraft değil. Belki de doğru yazmışımdır la. Allah! Aa, bak orada adam var. Üf. Aha ha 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 ha. İki canımı ne var? Aa! Wow! I am pro. Şurada var mı başka? Yok. İki tane adam öldürdüm lan. Çok sıkıcı oluyor video. Video gidiyor la. Aha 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 aha. Hadi hadi be. Hadi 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 hadi. Neredesin? Neredesin? Nereye gidiyor? Nereye düştü? Aha. Hadi be. Ha orada. O onu öldürür. Ben de onu öldürürüm. Nerede o? Neredesiniz beyler? Gençler. Ha orada. Şurada. Gölgesini görüyorum. Hadi. Aha burada. Hadi. Nerede ya? Allah, ne ışınlandı mı? Ne yaptı? Vurdum birisini, öldürecek. Öbürü onu kesin öldürür. La. Oha, laga bak. Oha, bir canlı öldürdü. Ben de adama vurdum ve ölmedi. Hack mi? Bir daha vurdum, bir daha ölmedi. Ulan kan bile fışkırıyor. Nasıl ölmüyorsun ibni? You unlocked. Why?
400'den sonra silah açılıyormuş beyler. Ama böyle 40 level falan atlamanız lazım. Baksanıza bende de az önce yazdı. Bakalım. You have unlocked all the primary. Ha, tüm hepsini açmışım artık. Yani hiçbir şey kazanmamışım yine. 400'den sonra silah açılmıyor dediğim gibi. O adam öldü. Orada bir tane daha var. Pushed. Wow wow wow. I am killer baby. I am motherfucker baby. Size söylemedim onu. Oyundaki pişlere. Neredesiniz? Aha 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 aha. Şu an oyunda olan olmamalı yani. 4 kişi mi ne oynuyoruz zaten? Az kişi oynuyoruz ya. Neyse canım sıkıldı, ben birazdan kapatırım videoyu. Sonra da başka bir mod tanıtımına geçerim. Modları indirmek biraz uzun sürüyor arkadaşlar. Hani hatta bazı oyunlarda, bazı modlarda eğer sadece Garry's Mod'un orijinaline sahipseniz mor ekran hatası alabiliyorsunuz. Mor ekran hatası derken oyun içinde morluk morluk falan oluyor. Böyle eksik tekstürler oluyor. Onun için bir link vereceğim ben videonun altında. O videoyu izleyin, anlarsınız zaten. Hani reklam yapmayayım ama adam iyi tanıtmış. İsmini tam hatırlamıyorum. Panda mı neydi? Panda değildi ya. Yok, değişik bir şeydi. Sikişen panda. Ova! Çok az canı kaldı. Neredesin? Hani bitter. Karı mısın amına oğlum? Trip atar işareti yapmış. Nerede? Nereye düştü? Ha orada. Bu ne lan? Silahı kayıp bunun. Kapat kapat kapat. Hadi adam hazır oy veriyor. Adam hazır oy veriyor. Hadi. Adam yürüyor ya sürekli. Vurdum bir daha. Ulan 20 can ne? Her vuruşumda 20 can mı götüreceğim ben ya? Ey, en kötü bölüm geldi arkadaşlar. Ben videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar.